Merhaba sevgili öğrenciler. Sindirime yardımcı organlar ve sindirim sisteminden bahsetmeye devam ediyor olacağız. Sindirime yardımcı organlar ve yapılardan bahsedeceğiz gençler. Tükrük bezlerinden bahsedeceğiz. Karaciğer ve safra kesesinden bahsedeceğiz. Safra sıvısının görevlerinden, karaciğerin görevlerinden bahsetmiş olacağız. İlk olarak tükrük bezleri gençler. Dil altı, çene altı ve kulak altı olmak üzere 3 çift bulunur gençler. pH'i yaklaşık olarak 7'dir. İçerisinde seros, mukus ve amilaz, pityalin bulunur gençler. Tükrük salgısının kanallar ile ağız içinde boşaltır. Tükrük içerisinde amilaz enzimi bulunur. Bu enzim karbonhidratların kimyasal sindirimini başlatır. Ayrıca lizozom enzimi de bulunur. Bu enzim ağız içerisindeki mikroorganizmaları etkisiz hale getiren enzimdir. Karaciğer gençler. Karaciğer yan tarafında pankreas organımız var. Pankreas ve karaciğer sindirim sistemine yardımcılardır. Nasıl? Karaciğer safra sıvısı üretir. Karaciğerin arkasında safra kesesi var. Safrayı depoladığı için safra kesesi deniliyor. Karaciğer ürettiği safra sıvısını safra kesesine gönderiyor. Zamanı geldiğinde, ihtiyaç duyulduğunda safra kesesinden 12 parmak bağırsağına dökülüyor. Dökülen kanalın adı koledok kanalı. Safra salgılayarak sindirime yardım eder karaciğer gençler. Karaciğer safra öd salgılar. Safra karaciğer kanalı ile safra kesesine gönderilerek depolanır. Karaciğer kanalı karaciğerden çıkınca iki kola ayrılır. Bu kollardan biri fazla safrayı safra kesesine gönderir. Diğeri ise koledok kanalıdır. Safrayı vater kabarcığına boşaltır. Safra tuzu, kolesterol, safra pigmentleri, yağ asitleri ve sudan oluşmuştur. Yapısında enzim bulunmadığından kimyasal sindirimde görev almaz. Sadece yağların fiziksel sindiriminde görev alır. Ayrıca bağırsağın pH'ını düzenler. Safra tuzu ve su herhangi bir nedenle azalırsa kolesterol çökerek safra taşlarını oluşturur. Safra taşları ya da herhangi bir nedenle safra kanalının tıkanması sonucu safra emilerek kana geçer. Deride sarı renk oluşur. Buna sarılık hastalığı denir. Bu hastalığın yeni doğan sarılığıyla alakası yoktur.
Evet. Safra kesesi gençler görüyorsunuz. Koledok kanalı, pankreas, Wirsung kanalı, Vater kabarcığı ve karaciğer. Karaciğerin görevleri gençler. Karaciğerin hangi sisteme ait olduğuna dair bir cevap yok gençler. Mesela kalp dolaşım sistemine ait, böbrek boşaltım sistemine, mide sindirim sistemine. Karaciğer ise aslında her sistemle ilgili görevi var. Safra salgısını üretir, sindirim sistemi ile ilgili. Depolamak üzere safra kesesine gönderecek, safra kesesinden gerekli zamanlarda 12 parmak bağırsağına dökülecek, karbonhidrat, yağ ve protein metabolizmasını düzenler. O yüzden karaciğer gençler aslında bütün sistemlerle ilgilidir. Amonyağı üreye çevirir, boşaltım sistemi ile ilgili. Bizim vücudumuzda azotlu boşaltım atıkları oluşuyor. Amonyak ve üre gibi bizde amonyağı üreye çevrilmesi lazım ya. Yoksa çok fazla su kaybederiz. Amonyak biraz daha zehirli bir madde. Amonyağın üreye çevrilmesi yine karaciğerde sağlamış olur gençler. Alkolün gençler zehirli etkisini azaltır karaciğer. Karaciğer geri dönüşüm fabrikası gibi alkolün, ilaçların zehirli etkisini azaltıyor. O yüzden alkol kullanan insanlarda siroz, kanser daha fazla görülüyor. Yağda eriyen vitaminleri depolar, adek gibi gençler. Mineral maddeler depoluyor. Özellikle demir vitamini depoluyor. Yaşlanmış ve hasarlı alyuvarları parçalıyor. Alyuvarlarımızın çekirdeği yok. O zaman bu hücreler belli bir süre sonra yaşar. Belli bir süre yaşar. Daha sonra ölür. Yerine yenisi gelmesi lazım. Destek ve hareket sisteminde kırmızı kemik iliği alyuvar ürettiğini söylemiştik. Bunlar öldürüleceği ya da iş yapamaz hale geldikleri zaman devreye karaciğer giriyor. Hadi gelin sizi yok edeceğim diyor ve Kupfer hücreleri tarafından yok ediliyor. Albümin, globülin, fibrinojen gibi kan proteinleri sentezliyor karaciğer. Glikozun glikojen olarak karaciğerde depo edildiği yer. Gerektiği zaman ise glikojeni tekrardan glikoza çevirerek verdiği yerdir karaciğer. Karaciğerden çok fazla soru gelir. Bizim atar ve toplar damarlarımız var. Kalpten kan çıktı, kalp attı, organa girdi. Organa girene atar damar deniliyor. Kalp attığı için organdan çıkanı ise toplar damar deniyor. Her organa bir atar damar girecek, bir de toplar damar çıkacak. Mesela kan kalpten girdi, geldi böbreğe girdi, böbrek atar damarı dendi. Böbrekten çıktı, böbrek toplar damarı dendi. Karaciğerde durum farklıdır gençler. Karaciğerde giren damara karaciğer atar damarı denir. Karaciğerden çıkan damara ise karaciğer toplar damarı denir. Bir de istisna bu, bağırsaktan karaciğere açılan bir damar var. Kapı toplar damarı.
Kapı toplar damarı sindirim sistemindeki monomerlerin emilimini gerçekleştirip gönderecektik. İşte bu monomerlerin emilimini sağlayan kapı toplar damarıdır gençler. Geldik gençler pankreasa. Pankreas gençler hem endokrin hem de egzokrin bez özelliğindedir. Endokrin özelliğinden bahsetmiştik. Hormon salgılıyordu. İnsülin ve glikojen sentezini gerçekleştiriyordu. İnsülin kan şekeri düşmesine deniliyor. Glikojen kan şekeri yükselmesine neden oluyordu. Karaciğere giderek, yani çok glikoz varsa al bu glikozu glikojene çevir diyor. Az glikoz varsa karaciğere gidip glikojeni glikoza çevir bana ver diyordu endokrin. Egzokrin ise gençler bir salgı üretecek, bunu bir kanala verecek, kanalla gitmesi gereken yere gidecek. Pankreas öz suyunun taşındığı kana neydi? Wirsung kanalıyla 12 parmak bağırsağına taşınıyordu. İnce bağırsağa kimus gelince ince bağırsağın ürettiği sekretin ve kolestokinin hormonları karaciğerin uyardığı gibi pankreas uyarıyor. Karaciğer uyarınca safra sıvısı dökülüyordu. Pankreas uyarınca pankreas öz suyu Wirsung kanalı ile ince bağırsağın vater kabarcığına dökülüyordu. Pankreas da gençler karın boşluğunda mide ve 12 parmak bağırsağı arasında yer alan yaprak şeklinde bir karma bezdir. Pankreas öz suyu gençler tripsinojen, kimotripsinojen, protein, amilaz, karbonhidrat, lipaz, yağ, nükleaz, nükleik asit sindirimde görevli enzimler bulunur. Pankreas öz suyunda gençler bikarbonat, amilaz, lipaz, kimotripsinojen, tripsinojen ve nükleazlar bulunur. Yani pankreas öz suyunda her şeyi sindiren enzim var. Karaciğerde safra sıvısı vardı. Koledok kanalından gelip vater kabarcığına dökülüyordu. Yağların fiziksel sindirimi diyorduk. Her şeyin kimyasal sindirimini sağlayan enzim var pankreas öz suyunda. Karbonhidratların emilaz, yağların lipaz, amilazların karbonhidrat dediğimiz enzimleri vardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.